Mesela dini nikah dediğimiz zaman İslam'ın nikahı akla gelir mi gelmez mi? Geliyor. Ne diyoruz? Kızla oğlan huzurumuza geliyor mesela. Ben zaman zaman nikah, nikah kıymaya beni çağırıyorlar. Gidiyor, hocası var, gidiyorum. Ve Eûzü Besmele'yi çekiyorum, ilgili hamdele salveleyi okuyorum. Arkasından diyorum ki kızım diyorum, yahut oğlana hitaben diyorum ki yavrum delikanlıya, Allah'ın emriyle diyorum, peygamberin kavliyle, İmam-ı Azam'ın Ebu Hanife'nin içtihadıyla, hazırdaki şahitlerin şehadetiyle, aranızda tespit ettiğiniz mehri muaccel ile, sen diyorum delikanlıya, falan kızı Hatice'yi zevceliğe aldın kabul ettin mi diyorum. Aldım kabul ettim diyor. Kıza dönüyorum, diyorum kızım sen de Allah'ın emriyle, peygamberin sünnetiyle, Ebu Hanife'nin içtihadıyla, şahitlerin şehadetiyle, mehri muaccel ile sen de falan oğlu Ali'yi kocalığa aldın kabul ettin mi diyorum. Aldım kabul ettim. Şahitlere de tamam şahit. Bu nikah Allah ve Resulüne göre geçerli oluyor mu olmuyor mu? Bal gibi oluyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne göre siz söyleyin, vallahi geçerli olmuyor. Geçemiyor bu tarafa, geçerli değil. Niye peki? Niye? Ee, İslam'da haram olan bir şeyi helal etmek kimin hakkıdır? Ses gelmiyor, Allah'ındır, Allah'ındır. Çünkü haramı ancak Allah helal edebilir. Daha evvel bu kız o delikanlıya haram mıydı değil miydi? Nikahla helal oldu. Nikah kimin emridir? Demek ki haramı ancak Allah helal edebilir. Haram olan bir kızı oğlana helal olma ilanını kim yapar? Allah yapar. Ha gelelim laikliğe. Laik ülkede bu nikah geçerli değil. Hangi nikah geçerli? Nikah memurun önüne gidiyor kız ile oğlan. Kız da kız maşallah. Yanaklar boyalı, dudaklar boyalı, tırnaklar cilalı, kaporta maşallah, rengarenk, oğlan hoppa kız züppe oturuyorlar. Efendim açıyor defteri, kaydınız görülmüştür, şu olmuş, bu olmuştur. Memur efendi diyor, kızım sen falan oğlu falanı kocalığa kabul ediyor musun? Ediyorum diyor. Oğlum sen bu kızı falan kızı falanı karılığa kabul ediyor musun? Ediyorum diyor. Memur efendi şimdi başlıyor. Ben de sizi belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum diyor. Bakın burada haram olan kızı oğlana helal etme hükmünü Allah'tan alıp kime vermişler? Belediye başkanına bakın. İşte laiklik bu demek. Ya gelin şunları anlayın Müslümanlar. Gelin şunları işleri anlayalım şu işleri ya. Gelin anlayalım şu kelimeleri. Oyuna gelmeyelim. Biz bugün varız, yarın yokuz. Ebediyete inanmışız, ahirete inanmışız. Hayatın hiçbir manası yok bizim için. Ebedi hayatın önemi var. Kafir olarak ölmeyin. Laik olarak ölmeyin. Müşrik olarak ölmeyin. Ben hem elhamdülillah Müslümanım, hem laikliği savunuyorum diyen vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Yapmayın, etmeyin. Ben imanınız için konuşuyorum. Dünyanız beni hiç alakadar etmez. Ahirete imansız gitmeyesiniz de bunu söylüyor. Yazık günahtır ya.
Belediye başkanının diyor bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Hani Allah peygamber burada? Allah'ın bu hüküm, bu yetkisini almış Allah'tan vermiş belediye başkanına. Buyurun yani, bu küfür değil de nedir ya? Hani haramı ancak Allah helal ederdi? Ancak helal olan bir şey Allah ancak Allah haram ederdi. Belediye başkanı kim oluyor ki haramı helal etsin? Siz Müslümansınız. Müslüman böyle mi anlar? Müslüman böyle mi düşünür? Müslüman böyle mi kabul eder?